Selamünaleyküm değerli takipçilerim. Bugün altı Ekim iki bin yirmi dört Pazar günü. Nevşehir Avanos Göynük köyündeyiz. Biraz yorulduk. İsmailoğlu'nu hasat ediyoruz. seksen yüz kasa kadar çiftli kasa. Aşağı yukarı bağın üçte ikisini bitirdik. Diğer taraf kaldı. Çocuklarla beraber üzümü kesiyoruz. Kilogram fiyatı on altı liradan verdik. Bu sene tabii biraz uygun gitti fiyat. Niye uygun gitti? Geçen sene on dört liraya vermiştik. Bu sene on altı liraya döküm olarak verdik. Ama şimdi söylediklerimiz şöyle. Eğer ki transit pick-up olan, satma imkanı olan varsa otuz beş liraya köylerde sattılar. Manavlar geldi. Eğer üzümüne iyi baktıysa, üzüm kaliteli ise yirmi bir yirmi iki liradan, yirmi üç liradan kilosunu manavlara sattı.
Ya istilaya vuruyor.
Perakende kilogram fiyatı otuz beş. Manavların aldığı fiyat yirmi üç yirmi dört şu anda. Ama böyle döküm olarak satıldığı zaman da on altı liraya satıldı. Cinsimiz İsmailoğlu. Bu şekilde üzümlerimiz. Şıralı, yola da dayanıklı bir üzüm. Kasım ayında da fidanını bulabilirsiniz. Fidanın içinde ön kayıt yaptırabilirsiniz. Bana ulaşabilirsiniz. Bağ işi emek işi. Emek verirsen kazanıyorsun. Emek vermezsen kazanamazsın. Çok şükür bu seneyi de böyle geçirdik. Herkese bereketli sezonlar.